Öncelikle başımız sağ olsun, geçmiş olsun. Terör ülkemize yakışmıyor. İstanbul'umuza, hele İstiklal Caddemize hiç yakışmıyor. Yaklaşık altı yıldır İstanbul'da dün akşam üzeri yaşadığımız gibi müessif bir hadise, bir terör hadisesi yaşamadık. Bu konuda milletimize mahcubuz. Bu yıl sadece iki yüze yakın terör olayı engelledik. Belki bu karşılaştığımız olaydan daha müessif sonuçlara sebebiyet teşkil edecek terör olaylar. Ama terörün şöyle bir yüzü var. Sınır ötesinde mücadele edersiniz, şehirde mücadele edersiniz ve birçok terör olayını engellersiniz. Bir tanesini kaçırırsınız, millet olarak da, ülke olarak da, kaybettiğimiz canlar açısından da büyük bir bedel ödersiniz. Elbette ki coğrafyamızda büyük bir imtihanla karşı karşıya kaldığımızı biliyoruz. Kimsenin coğrafyasında Kobani yok veya Aynel Arap. Kimsenin coğrafyasında Tel Rıfat yok. Kimsenin coğrafyasında Mersin olayının kaynaklandığı ve talimatının verildiği Münbiç yok. Kimsenin coğrafyasında Nusaybin'in Kızıltepe'nin karşısında olduğu gibi Kamışlı yok. Fakat bizim coğrafyamızda bunlar var ve bunlarla Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koymuş olduğu büyük bir iradeyle tüm arkadaşlarımızla bir mücadele gerçekleştiriliyor. İstiklal Caddesi bizim milletimizin nazlı bebeğidir. Bu eylemi gerçekleştirenlerin bize ne mesaj vermek istediklerini biliyoruz. Biz bu mesajı aldık. Hiç merak etmesinler. Karşılığını daha ağır vereceğiz. Bugün Amerika tarafından yapılan taziye mesajının da katilin olay yerine ilk gören, ilk gelenlerden birisi olduğu gibi değerlendirmenin esas olduğunu ben düşünüyorum. Ve bu mesajın da karşılığı çok net bir şekilde ortaya çıkacaktır. Yakın bir zamanda da görülecektir Allah'ın izniyle. Bu esnada elbette ki büyük üzüntümüz var. Altı terör şehidimiz var. Allah rahmet eylesin. Hepsinin ayrı bir hikayesi var. Bir kısmının annesi eşiyle, bir kısmının babası annesiyle birlikte olabilme imkanına sahip oldu. Sayın Valimiz, Başkan Yardımcımız, Bakanlığı Yardımcılarımız hep birlikte hastaneleri ziyaret ettik. Bu esnada da elbette ki bu olayın faillerini bulabilmek için de hem Emniyet Genel Müdürümüz burada, Terör Başkanımız, İstihbarat Başkanımız, İstanbul Emniyet Müdürümüzün koordinasyonunda hakikaten olayın olduğu saatten itibaren çok büyük bir gayret gösterildi. Hem teknik olarak hem fiziki olarak yapılabilecek her adım atılmaya çalışıldı. Ve bu olayın sonunda hayatını kaybeden kardeşlerimizin Arzu Özsoy, İstanbul bin dokuz yüz seksen dört doğumlu ve kızı Yağmur Uçar, Ereğli iki bin yedi doğumlu. Yusuf Meydan, Palu bin dokuz yüz seksen sekiz doğumlu. Ecrin Meydan, Seyhan iki bin on üç doğumlu. Adem Topkara, Gümüşhane Torul bin dokuz yüz seksen iki doğumlu ve eşi Mukaddes Elif Topkara hanımefendi, Rize Kalkandere bin dokuz yüz doksan beş doğumlu. Rahmeti Rahman'a kavuştular, şehit oldular. Allah Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin. Allah cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Ailelerine, yakınlarına ve milletimize başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Üç aile, ikişer kayıp. Ve yine seksen bir yaralımız vardı. elli yaralımız hastanelerden taburcu oldu. Bunların bir bölümü kulak çınlamasıyla tedbiren hastanede tuttuğumuz kardeşlerimizdi ve doktorlarımız gidebilirler dedikten sonra hepsi evlerine intikal ettiler. beş yaralımız şu anda yoğun bakımda. iki yaralımızın durumu da ağır. Yine diğerleri tedbiren hastanede. Onlara da Cenab-ı Allah'tan şifa diliyorum. Bu eylemin adım atıldığı andan itibaren Bu eylem yapıldığı andan itibaren İstanbul Emniyet Müdürlüğümüz ve tüm birimlerimiz kaynaklandığı yer, talimatın alındığı yer ve eylemi gerçekleştirenlerle ilgili bir çalışma ortaya koydular. İlk değerlendirmelerden itibaren aynı iz üstündeyiz. Eylemin talimatının Kobani'den geldiği konusunda bir değerlendirmemiz var. Eylemi yapanın Afrin'den geçtiği konusunda bir değerlendirmemiz var. Ve yine elbette ki bu olay hiç olmasaydı, can kaybımız olmasaydı. Ama şu anda sınırın ötesinde binlerce kahramanımız, sınırın içerisinde dağlarda binlerce kahramanımız, şehirlerin içerisinde binlerce kahramanımız sadece terörü engellemekle mücadele ediyorlar. Biraz önce olayı yapan, bombayı bırakan kişi İstanbul Emniyet Müdürlüğümüzün ekipleri tarafından gözaltına alındı. Ondan önce yaklaşık yirmi bir kişi daha gözaltına alınmıştı. Özellikle bu konuda gayret gösteren arkadaşlarıma minnettarım. Çünkü eğer yakalanmamış olsalardı nereye gidecekleri konusundaki beyanlarını da verdiler. Nasıl bir operasyonla karşı karşıya kaldığımızda bu en açık bir şekilde ifade etmektedir. Belki şunu söylemek gerekir. Terörün yüzü acıdır ama bu mücadeleyi bedeli ne olursa olsun sonuna kadar sürdüreceğiz. Ve özellikle bize dost gibi görünen tüm teröristleri ya kendi ülkesinde saklayan veya işgal ettiği alanlarda, hüküm sürdüğü alanlarda teröristlere hayatiyet veren, onlara kendi senatolarından resmi olarak para gönderen sözde müttefiklerimizin herhalde samimiyetsizlikleri ortadadır. Elde ettiğimiz bulgular çerçevesinde P K K P Y D terör örgütü. Ve tekrar söylüyorum, biz Beyoğlu İstiklal Caddesi'nde bize bu acıyı yaşatanların daha misli ve kat kat acıyı yaşayabilecekleri bir karşılığı yakın bir zamanda onlara göstereceğiz. Şehitlerimizin ruhu şad olsun, mekanları cennet olsun, ailelerinin, yakınlarının, dostlarının ve milletimizin başı sağ olsun. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.